Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte bir tane evimizi yapacağız. İlk önce evimizi seçelim. Bu değil. Bu zaten inşaat etmiştim. Bu da değil. Bu da değil. Şimdi gidiyoruz arkadaşlar. Daha çok var. Evet, bu. Bunu yapacağız arkadaşlar. Bir de bir tane karakterim var. O arkadaşım benim. Onunla yapacağım. Bir de kendime. Evet arkadaşlar, girelim. Evet arkadaşlar, burası benim, bu alan benim, bu alan arkadaşımın olacak. Burası benim böyle bir yerim. Böyle bu kaplarımızdan var. Ben buraya bir tane çöp kovası koymak istiyorum. Çöplerini nereye atacaklar yoksa? Şöyle bir tane seçelim. Hmm. Bu olur mesela. Bunu koyalım şöyle kenara. Tamam. Bu kapı. Hayır, olmuyor. Böyle dur. Ya da böyle mi? Yok, böyle dursun. Şöyle. Şimdi içeriye doğru gidelim. Evet arkadaşlar. Öyle minik bir oturma alanı olacak ki burası mutfak. Burası da benim odam olacak zaten. Neyse, hadi geçelim. Öyle minik bir koltuk koyuyorum ki arkadaşlar bilemezsiniz. Koyacağım. Aslında değişik gelebilir. Başka bir tane bulayım mesela, küçük boyutlu böyle sığacak şekilde. Mesela bu çok büyük geliyor. Hmm. Bu. Aa. Ama ben tekli koymak istiyorum arkadaşlar. Ya ben eminim ya, bunu koyacağım. Şimdi ışık da koyalım. Evet arkadaşlar, şimdi bir tane heh, bu, bunu koyacağız. Ve şuraya çok küçük bir tane bundan koyacağız.
Mesela buraya anahtarlarını falan koymak için şöyle biraz alalım. Bak. Hayır, yer değişsinler. Heh, böyle pek olmadı ama. Heh. Olmadı. Tam böyle kalsın. Şimdi mutfağımıza geçelim mi? Hayır, geçmeyelim. Daha buradan işim bitmedi. Şimdi arkadaşlar evin anahtarı ve arabanın anahtarı. Bunları böyle koyuyoruz buraya. Mutfağımızı yapalım. Neyse arkadaşlar, şimdi bir tane küçük bir masa koyalım. Bak bu iyi arkadaşlar mesela. Şimdi sandalye koyalım. Sandalye olarak arkadaşlar bunlardan koyacağım. Bunları da koyduğumuza göre benim odama geçelim. Benim odam çok güzel olacak arkadaşlar. Ee, ilk önce yatağımızdan başlayalım. Yatağımı yine önceki evimdeki gibi böyle koyacağım. Dolabı, bunun şey adı neydi? Takımı var ama benim kıyafetlerime o yetmediği için ben arkadaşlar mesela bu ay hayır. Mesela bu takımı ama bana yetmiyor. O yüzden ben de koyayım. Bakın bu da onun şeyi. Ya ben buraya bilgisayarımı falan koyarım. Bu kalsın. İnşallah dolabım sığar ama oraya ya. Arkadaşlar. Aa, bir dolabım da yetmiyor oraya. O zaman başka dolap koyacağım arkadaşlar. Oy. O zaman mecburum bunun takımını koymaya. Az kıyafet alırım, ne olacak? Ya da şu çekmecelerimin içine koyayım. Oraya bunun küçüğünü koyayım. Heh, bakın arkadaşlar bunu koyuyorum. Böyle. Küçük bir tane. Evet arkadaşlar, şimdi ışık koyuyoruz. Aa, durun, çiçeklerden ekleyeceklerim var. Bir tane bu çiçeğimizi alalım. Şöyle. Ondan sonra bir tane lambamız var. Onu alacağım.
Bu pembeyi de yanına koyalım. Şimdi ilk önce mesela bu çiçeğimizi şöyle koyalım. Hı, oldu. Şimdi buraya da küçük, çok minik bir böyle kahve içmelik, bir ders yapmalık bir alan yapacağım. Arkadaşlar ilk önce sandalyemizi seçiyoruz. Bu olsun. Şöyle. Şimdi masa demiştim değil mi? Aslında masa böyle olacak arkadaşlar. Sonra üstüne mesela içecek olarak bundan koyalım. Ondan sonra bir tane tabak alalım. Bundan koyalım bir tane. Bir tane bundan koyalım arkadaşlar. Bir tane de bundan koyalım. Ama ben içeceği değiştireceğim ya da arkadaşlar. Ben onun yerine içeceği bu koyacağım. Tamam oldu. Şimdi diğer eve geçelim. Arkadaşlar bu evin şeyi daha büyük. Mesela burası oturma odası. Mesela burası oturma odası. Burası yatak odası. Yok. Burası yatak odası. Burası mutfak. Hayır. Burası yatak, burası yatak odası. Burası mutfak. Neyse hadi geçelim. Aslında arkadaşlar benim daha iyi bir fikrim var ama olmaz o. Neyse geçelim. Bir tane sandalye koyalım. Masa koyalım küçük. Küçük bir masa koyalım. Nerede? Masa diyorum, televizyon. Bundan koyalım arkadaşlar. Evet. Böyle bir şey. Telefonum. Tamam. Şimdi burayı boş bıraktım ben arkadaşlar. Burada tuvalet yapayım şimdi. Niye?
Şöyle koyalım mesela. Şunları. Tamam, şimdi lavabomuza geçelim. Lavabom öyle çok güzel bir şey olmayacak arkadaşlar. Şöyle. Hani güzel yapıyorum ya ben bazen öyle. İşte öyle olmayacak yetmediği için. Baksanıza arkadaşlar, boyu bile sığmıyor bu küçücük eve. Bunlar zaten içerisi dolu. Bence hiç banyo koymayacağım. Yerden fazladan kalırsa koyarım. Çünkü lavabo çok küçük arkadaşlar. Bakın var mı? Yokmuş arkadaşlar. Beyaz koyacağız o yüzden. Şu kenarda sığıyor mu bakalım, var mı öyle küçük. Öyle küçük bu var arkadaşlar. Bayağı yaklaştım. Hmm, daha küçük bulmam lazım. Ya da arkadaşlar burası mesela böyle kalsın. Ne yapacağım biliyor musunuz? Mesela bu ortasına bir dakika. Mesela bir tane çöp kovası koyalım. Şimdi burası oldu değil mi? Arkadaşlar bu balkona ben normalde pas falan koyuyorum. Sonra attırmaları niyetine. Bakın şimdi ne koyacağım. Ama bozuyorum yoksa ne yapıyor? Bu da yok, yok olmuyor. Neyse şimdi odamıza geçelim arkadaşlar. Şimdi e, yatak odası olarak çok bir şey yapmayacağım. Çünkü kız tek yaşıyor burada. Yatak aynı. Sadece buraya başka bir şey koymam lazım. Dolap sığmıyor. Mesela böyle raflar koyacağım. Böyle bu renkte bir raf koyalım. Mesela kıyafetlerini buraya koysun direkt arkadaşlar. Öyle. Ee, arkadaşlar buna da bunu koyacağım. Küçük bir halı. Tamam. Şimdi mutfağımıza geçelim. Şöyle bir tane masa da koyalım arkadaşlar. Şöyle. Evet.
Bunu, bunları da koyalım arkadaşlar. Sonra şöyle koyalım arkadaşlar. Mesela şuraya iki tane sandalye. Şöyle bir tane daha gel. Tamam. Ben buraya bir tane de hı, masa ekleyeceğim küçük. Arkadaşlar bunun alışverişinin turu da gelecek. Evet arkadaşlar, evimizi gösterelim. İlk kapımızdan başlayalım. Böyle zincirimiz var. Böyle not şeylerimiz var. Böyle bir çöp kovamız var. Şimdi bur ilk buradan başlayalım. Burada bir lavabomuz var. Bir tane böyle tabletimiz var. Resim çizen koltuğumuz var. Böyle yataklı olan. Televizyonumuz var. Böyle küçük bir sallanaklı var. Buraya kıyafetlerimizi koyacağız. Burada bir tane yatağımız var. Burada böyle küçük bir şeyimiz var. Mutfağımız, buzdolabımız, masamız, balkonumuz. Şimdi diğer eve geçelim arkadaşlar. Kapatalım, buraya geçelim. Aa arkadaşlar, ben video çekmiştim değil mi? Karakterlerimin hali böyle. Yapmıyorum o yüzden. Evim, evimin anahtarı, arabanın anahtarı, ışığım, böyle bir oturum, böyle sandalyem, dolabım, mutfağım ve yatak odam. Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Başka bir karakterimle bitireyim. Nerede benim diğer karakterlerim? Vallahi kalmamış, Prudence bitirelim o zaman. Evet arkadaşlar, sizleri çok seviyorum. Kanalım, Harem'in kanalına abone olmayı ve like atmayı ve yorum yazmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Öptüm.